Arkadaşlar e, heykel ve rölyef yaparken biliyorsunuz elimizden kalem hiç düşmüyor. Ha, çok iyi ressam olmamıza gerek yok. İşimizi görsün yeter. Şimdi birinciyi çizmiştim. E, çizgileri çizmiştim. Sonra düzelttikten sonra bütün çizgilerin hepsi kayboldu. Yeniden çizdim. Şimdi şuraya bir gömlekvari, yakavari bir şey koyacağım. Ya bu da çok fazla, hani biraz böyle dökümlü yakalar vardır ya, açılır böyle hafif. Öyle bir yaka düşünüyorum. Evet, şöyle bir şey olsa yeterli. Şimdi ne yaptım? Ee, onu da söyleyeyim sizlere. İlk önce şu kolları e, biraz geriye aldım. Bakın gördüğünüz gibi geriye aldım. Çok fazla, yani şu boyun bölgesinden çok fazla geriye gitmemeli. Biliyorsunuz burası daralacak. Buraya bir artık elbisenin tam şeklini vermeye başlayacağız. Çünkü şekil almaya başladı. Bundan sonra daha dikkatli, daha özenli çalışın arkadaşlar. Evet. Şimdi o gömlek yakasını biraz kabartmamız lazım. Bundan sonra bir hata yaparsak ne olur? Ya alçı çalışmanın en güzel şekli şu arkadaşlar. Diyelim ki bir yerde bir hata yaptık, götürdük. Hiç korkmayın. Oraya da, fakat alçının çeşitini değiştirmeden hemen bir alçı yapın. Oraya sürün. Bir gün beklesin, bir günde taşlaşır, devam edersiniz. Yani ahşaptaki gibi veya mermerdeki gibi geriye dönüş olmayan hatalarımız yok alçıda. Alçının o, o güzelliği var. Bir de mesela Acemiliğimden tabii ben sizlere şu ölçüleri vereceğim. Yani böyle yaptığım zaman büstün ölçülerini vereceğim. Siz daha rahat çalışın diye. Şöyle bir şey, büstün maliyeti bize, alçı maliyeti yaklaşık on T L civarında. Yani son derece ucuz. E, torbası on üç lira. E, bunun ben yirmi kilosunu falan kullandım. Bir daha söyleyeyim. Perlitli sıvı alçısı. Ha, ne oluyor? Yalnız hemen çok şey o e, büyük bir kalın bir alçı çalıştığımız için kurumasında zorluk çekiyoruz. Ama burası e, şu anda kış. E, kış olduğu için de üzerimde gördüğünüz gibi kazaklar, şeyler e, var. Ha, yazın nedir? Bu on günde kuruyacaksa beş günde kuruyacaktır gibi. Mesela ben bunu ne yaptım? Şey yaptıktan sonra iki gün, üç gün hiç dokunmadım elime. iki üç gün sonra çıkarttım ve çalışmaya başladım. Bir de ne yapmamız lazım? Benim şeyim çok sağlam değil. Çalışma sehpam çok sağlam değil. Ona farklı bir yöntem bulayım. Çünkü e, mümkün olduğunca dışarıya çekelim şu. Yani şurada içeride bayağı bir dört beş parmaklık bir şey var. İçeriye kaçmış vaziyette. O da herhalde çalışmamızı engelleyecek. Onun için şu şeyi biraz ön tarafa çekmeliyim. Yapabileceğim yerleri yapayım o zaman ben de. Ona bir çare bulana kadar.